E, Kudüs'le ilgili, Filistin'le, Filistin'le ilgili bir basın açıklamamız olacaktır. E, sizlerin de iştirakini bekliyoruz. Allah-u Teala razı olsun. Cumanız mübarek olsun tekrar.
Yerin ve göğün yegane sahibi olan Yüce Rabbimize hamdü senalar, ha, Peygamberimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatü selamlar olsun. Ve yine selam olsun onun ehli beytine, ashabına, salihlere, şehitlere, sıddıklara ve yüreği Kudüs aşkı ile çarpan tüm Müslümanlara olsun. Kudüs eksenimizdir. Kudüs ve Mescid-i Aksa Allah Azze ve Celle'nin mukaddes kıldığı mekan, Müslümanların ilk kıblesi, üçüncü Harem-i Şerif ve Kutlu Nebi'nin miraç noktasıdır. Kudüs, Müslümanların, ümmetin vahdet ve birliğinin sembolüdür. Ümmet onunla izzet kazanır ve onun da onsuz da esareti yaşar. Kudüs düştüğünde ümmet düşer. Kudüs düştüğünde insanlık düşer. Bu dava ümmetin ortak davasıdır. Kudüs İslam ümmetinin onurudur, izzetidir, şerefidir. Müslümanlar Kudüs'ü özgürleştirmek ve işgalci Siyonistlerden temizlemek ile mükelleftirler. Bir asra yakın ümmetin ilk kıblesi, İslam'ın mukaddes toprakları, İslam'ın ve Müslümanların en azılı düşmanları olan Siyonist Yahudiler işgali altındadır. Büyük şeytan Amerika ve İslam düşmanları, batılı devletlerin desteğiyle barbar Siyonistler İslam ümmetinin onuruna, izzetine, namusuna, kutsallarına göz, göz dikmiş, saldırmaktadırlar. Siyonist katiller ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın hürmetini ayaklar altına almakta. Orada ibadet eden Müslümanlara saldırmakta. En kutsal üçüncü mabedimize necis çizmeleriyle girmektedirler. Her gün Kudüs'ten, Filistin, Filistin'in diğer şehirlerinden gelen cinayet ve katliam görüntüleri ekranlara düşmekte. Siyonistler kadın, çocuk, genç, yaşlı dinlemeden mazlum Filistin halkını katletmektedirler.
Bu katiller sürüsüne dur denilmezse bugün Kudüs'ün esaret altında olma, olması gibi yarın İstanbul, Tahran, İslamabad, Kahire, Mekke, Medine ve diğer İslam şehirleri de benzer tab- tablolarla karşı karşıya kalacaktırlar.
Müslüman uyuma, Kudüs'e sahip çık.
Müslüman uyuma, Kudüs'e sahip çık. Müslüman uyuma, Kudüs'e sahip çık.
Ey İslam ümmeti, ey Müslüman idareciler, ey İslam alimleri, kanaat önderleri, aydınlar, hürriyetine düşkün müminler, gözler, gözlerinizi açın. Ümmete emanet bırakılan bu mübarek topraklar için mücadele etmek sadece Filistin halkına bırakılacak bir sorumluluk değildir. Tüm ümmet yaşananlardan sorumludur ve Kudüs'ün yeniden fethine gücü nispetince mesuliyet taşımaktadır. Filistinli Müslümanlar bütün İslam aleminin yükünü omuzlarında taşıyarak ümmetin izzetini koruyar, korumaya çalışmaktadırlar. Bakınız aziz İslam, bakınız aziz İslam kahramanlarına neler yapta, yapmaktadırlar. İntifada Siyonist işgalcilerin de kalbine dayandı. Artık sözde başkentlerinde bile Müslümanların kahredici direnişlerinden emin olmayan, sokaklarda korka korka dolaşan Siyonistler var. Allah'ın izniyle direniş şahlanıyor. Batı Şeria işgal altındaki bin dokuz yüz kırk sekiz toprakları ve bütün Filistin birer Gazze olma yolunda. Yine bir intifadanın ayak sesleri Siyonist işgalcilere kabuslar yaşatıyor. Siyonist işgalcilerin yıkılışı yakındır. Bu Allah'ın ve onun Resulü'nün müjdesidir.
Siyonistin korkusu Muhammed'in ordusu.
Siyonistin korkusu, Muhammed'in ordusu. Siyonistin korkusu, Muhammed'in ordusu.
Bugün bizler de bu davaya sahip çıkmaz ve Kudüs'ün özgürlüğü için üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmezsek hepimiz vebal altında kalırız. Zalimlerin esareti altında, zillet içerisinde debelenir ve ebedi alemde de hesabını veremeyiz. Müslümanların ortak davası olan Kudüs'ü ümmetin vahdetine vesile kılmak, ihtilaf ve suni ayrılıkları bu dava için bir tarafa bırakmak ve Siyonist İsrail'e karşı yek vücut olmak gerekmektedir.
Ümmet Kudüs'ü, Kudüs ümmeti özgürleştirecek. Bilindiği gibi bugün Dünya Kudüs Günü. Bugün Müslümanlar, Müslümanlar dünyanın dört bir tarafında meydanlara akın etmiş. Kudüs davası için bir araya gelmiş vaziyette. Bugün günlerden Kudüs. Bugün evlatlarının elleri Kudüs için duada, yükselen haykırışlar Kudüs için. Gün Kudüs için feryat etmekte, fedakarlık yapmakta, Kudüs davasına omuzlanma, Kudüs için feda olma günüdür. Ümmetin özgürlük ve izzeti Kudüs'ün özgürlük ve izzetine bağlıdır. Çünkü gelin hangi millet, parti, tarikat, cemaat ve hareketten olursak olalım, vahdet ve uhuvvet içerisinde Allah'a dayanarak Kudüs'ün düşmanlarına karşı mücadele edelim. Kudüs'ü özgürleştirerek ümmete özgürlük ve bağımsızlık ve izzeti, izzetin yolunu açalım. Bu vesileyle tüm Müslümanların Kudüs Günü'nü tebrik ediyor. En kısa zamanda bugünün özgür Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'da kutlanmasını Yüce Rabbimizden diliyorum. Bu dava uğrunda mücadele, mücadele eden ve bedel ödeyen tüm kardeşlerimizi minnetle yad ediyoruz. Rabbimiz bizleri bu yüce dava uğrunda mücadele eden şerefli kullarından eyle. Peygamber Sevdalıları Vakfı.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Ey Rabbimiz, bu Ramazan ayı hürmetine Kudüs'ü özgürlüğüne kavuştur. Ümmetin birliğine vesile kıl. Kudüs'teki kardeşlerimize sen her daim yardımını esirgeme. Onları Müslümanların dualarında eksik etme. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kudüs bizimdir, bizim olacak.
Bu dava uğrunda mücadele, mücadele eden ve bedel ödeyen tüm kardeşlerimizi minnetle yad ediyoruz.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!